Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta ee, nasıl ganimet kazanır, nasıl kolay ganimet kazanır onu göstereceğim size. İlk olarak e, Clash of Clans'a güncelleme geldi. Onları ilk olarak göstereceğim. Gerçekten Clash of'u güzel yaptılar. İlk olarak şuradaki tüccardan başlıyorum. E, burada günlük indirimler veriyor bize. E, eğitim iksiri gibi, kaynak iksiri, güç iksiri. Her gün bu değişiyor. Herhalde öyle gün, günlük iksir, günlük indirim dediğine göre öyle bir şey. Bir de burada e, şeyler değişti. Burada haberler de göstereyim. E, Mega T S geldi inşaat, inşaatçı binasının o tarafa. E, ondan sonra tüccar geldi. Onu gösterdim az önce size. Ve e, klan öğeleri geldi. Değişik klan öğeleri geldi. Bence güzel oldu. P K'de yediye kadar basabiliyoruz artık. Eğer şeysek. Son yani yedinci seviye. E, burada e, gördüğünüz üzere büyülü öğelere giriyorum. Burada e, duvar yüzüğü var. Duvar yüzüğü ne işe yarıyor? E, bir tane e, duvarı şey yapabiliyoruz. Bir tane de onu tam bilmiyorum da e, duvarları yükseltebiliyoruz. Ama bir tane mi iki tane mi tam olarak onu bilmiyorum. E, burada altın şey var. E, deponuzu neredeyse sınırsız altın şey yapıyor. E, burada da gördüğünüz üzere iksir. İksiri de aynı şekilde. Kara iksiri de sınırsız bir şekilde yapıyor ama e, tam yapıyor mu onu bilmiyorum. E, onu tam olarak bilmiyorum ama öyle. Bir de burada şeyler var. İnşaatçı üstündeki altın depolarını tamamen doldurmaya sağlıyor. E, bir de burada şeylerde, büyülerde sadece şu değiş bir tane eklemişler. Bu da e, herhangi bir e, inşaatçı şeyinizde onda on kat daha hızlı yapıyor şeyinizi. Evet arkadaşlar, bir de şey var. E, burada size bir bilgi vermek istiyorum. E, herhangi bir klana girdiğinizde e, sizi yüz tane yaptıktan sonra, evet gördüğünüz üzere yüz tane yapmışım ve klan beni atmış. Gördüğünüz üzere klanım yok. Klan ne kadar yaparsa klanın ödüllerini alabiliyorsunuz. Sizin önünüze alacağım. E, buradan bunu alıyorum. Buradan da kara iksir. Buradan da bu. Buradan da kara iksir. Buradan da adam yükseltme. Buradan da bunu alıyorum. Öbürünü yapamamışlar bizim klan. E zaten beni attıkları için daha benim klanımda değil. Bunları klan kalesine ekliyorum. Ve burada e, sizin belki merak edeceğiniz e, şey göstereceğim. E, burada bunlar ne işe yarıyor, ne yapıyor, ne veriyor bize onu da göstereceğim. Şans ağacını. Basıyorum sizin için.
Bakıyoruz. yetmiş beş bin kara iksir, e, yetmiş beş bin altın verdi. Yanlış dedim, kusura bakmayın. E, burada da havai fişek zulası var. Onu da merak ediyorum. Siz de merak ettiğiniz için bunu da havai fişek zulasını da şey yapıyoruz. Bunda da yirmi beş bin veriyor ama şunlar daha güzel. Daha şey yapmayacağım, yıkmayacağım çünkü bunlar da kalsın. Sonralardan daha vermiyorlar. Ee, buradan istersek alabiliyoruz hazineyi. Böyle alalım. Ee, asıl işe gelelim. Ee, nasıl ganimet kazanacağımızı göstereceğim. Kara iksiri, altın, herhangi şey olarak. İlk olarak e, şey yapıyorsunuz arkadaşlar. yedi tane iskelet patlayıcısı, iki yüz beş tane de goblin yapıyorsunuz. Buradan çok hızlı bir şekilde goblinler şeyi alıyor. Altınları, ganimetleri çok hızlı bir şekilde alıyor. Onu da göstereceğim size. Ama iyi bir ganimet çıkarsa onu göstereceğim. Mesela buna girelim. Şöyle duvarı patlatalım. Bunlar çok hızlı bir şekilde arkadaşlar alıyor şeyleri. Buradan da şeyleri gönderelim. Gördüğünüz üzere hemen işlerini bitiriyor şeylerin. Ama altınlar, ganimetler bitmedikten ya bitmediği sürece şey yapmıyor. Hatta e, normal e, şeye bile şey yapıyor yani. Belediye binasına bile saldırıyor. Onu da ganimet olarak sayıyor. Onun için de zaten ganimet olduğu için sayıyor. Gördüğünüz üzere fullledi. Şu anda aldıktan sonra normal şeylere saldıracak. Belki de bunu yüzde yüz yapar. Gördüğünüz üzere neredeyse yüzde yüz yaptı ama bir şey kalmadı. yüzde yüz oldu çünkü. Daha saldıracak bir şey kalmadı. Şunları da şey yapalım. Bir şey kalmadı gördüğünüz üzere. Ve yüzde yüz yaptık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ee, nasıl saldırı yaptığımı gördünüz ve hızlı bir şekilde goblin oluyor. Bence hani ganimet kazanmak istiyorsanız goblin yapmanız gerekiyor. yedi tane de şey. Gördüğünüz üzere saldırılarımı da göstereceğim size. Saldırı günlüğümü. Burada bak gördüğünüz üzere dört yüz otuz yedi. Burada yanlışlıkla saldırdım üç kişiye. Yani üç tane üç tane goblin saldım yanlışlıkla. Burada gördüğünüz üzere dört yüz otuz bir, dört yüz yetmiş dokuz, hep böyle fazla fazla altı yüz doksan sekiz. Bunlar hepsi e, goblin oluyor. İsterseniz altı tane yapın. iki yüz sekiz tane goblin yapın. altı tane yapsanız daha mantıklı arkadaşlar. E, videomu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.